Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Soccer Stars incelemesini yapacağız. Eğer çok beğenirseniz Soccer Stars'ı yorumlarına yazarsınız. Diyeceksiniz ki evet, e, beğendiyseniz, beğenmediyseniz hayır yorumlarda cevap alabilirim arkadaşlar. Devam edelim diyorsanız devam edeceğim arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar benim sayfam vardı. Ama ben biliyorum. Haydi bakalım. Bunu olsa gol atabilir. Tahminim zor. Hadi hadi oyundan ayrıl. Rakibin oynaması bekliyorum. Lütfen oyundan ayrılma demek. Arkadaşlar yani oyunu bekliyorsun. Eğer adam oyundan ayrılırsa para sizin oluyor. Ben bir keresinde bu oyunu oynuyordum. Bir tellik yapıyordum. Aa, rakibin oynaması bekleniyor. Lütfen oyundan ayrılma dedi. Ben bir sevindim arkadaşlar. Sonra da ekranda kazandığın çıktı. Var ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İşte arkadaşlar. Adamımız burada yani. Evet arkadaşlar, G T A beş bugün P C'ye çıktı on beş Nisan. Ee, aşağıda size linkini vereceğim, kanalı olacak. Biliyorsunuz çünkü videomu linkleyin lütfen.
Arkadaşlar iki yüz direkt geliyorum. Çakacağım kimseye, çakacağım ona. Zaman geçiyor. E, ne yapayım? Fol. Gerizekalı. Ben böyle olacağını çok yaptım. Menü açmak için dokun. Şu an ben öyle ilgim yok. Aha vallahi gerizekalı nereye attı ama gol atamam. Bir problem çıktım buraya ben. Bana ne oğlum ya? Adam böyle yapıştırır işte. Adam en temizinden yapıştırdı. Adam yine yapıştıracak. Çakılacak. O gerizekalı. Her ihtimale karşı kaleciyi çıkartmak istiyorum. Aha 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 çok sınırlı. İşte işte gol atamayacağım. Benim gol atmam izin yok. Ben de gol atamayacağım. Onun attığı golü ben de attım yani. Havan kime deseydim. Bol şans. Daha geçer gibi bol şans diyor. Aa, neden ben? Neden? Gerizekalı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi atamadı. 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 İyi Aha, ahe, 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 ahe. Attı, attı. Yapıştırdı. Attı, attı. Atamadı. Arkadaşlar çok mutluyum. Üç seviyeyi atladık lan. Yeniden yap lan. Hay gerizekalı hadi lan. Lan hadi lan. Çıkarım ha.
Gel oradan. Adam anası soktu ama üç beş dakikada. Beşiktaş, Beşiktaş olan varsa arkadaşlar öylesine bilir. Size kelime öğreteyim. Nasıl yendik ama üç beş dakikada acı mı acı. Beşiktaş kapıcı veya başka. Ben Galatasaray veya başka çok gelebilir.
Ben Galatasaray'ı tutuyorum.
Hayır zekalı. Gol atmama izin verenlere çok gülüyorum ya. <laughs> Yine bir gol pozisyonu geçti ama gol atamam belki. Yine getirirse ne gülürüm ha. Ne atamayacağım. Adam hep gol pozisyona getiriyor ama ben de yine bu sefer sana istemedim. Siktir git lan dışarı. Babaya gol atırsın sen oradan. Ben gol pozisyonuna getirdim bu sefer. Ben getireceğim. Ama ne olur ablam, ne olur ablam. Neden ben? Neden? Hayır, hayır, gelme, gelme. Gol! Gol! Nasıl attı? Nasıl attım arkadaşlar? Evet Türkiye! Türkiye doğru sessiz Türkiye! Türkiye! Ananın. Nın nın nın. Şu an oynayamamları biliyorum. Tekrar yapacağım. Çok mutluyum. Sonunda Türkiye doğru seçti. Evet Türkiye. Yes Türkiye. Yine yenersem ne şaşırırım. Bir de bir dahaki bir yenersem şaşırırım. Bu sefer ben yenilsem ne gülerim ha. Yenilsem değil. Şimdi ben gülerim.
Bu adam çok tehlikeli. Şimdi ben adam gol atıyor iki dakikada. Neyse arkadaşlar, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz. Like'larınızı bekleriz. Lütfen yorum da atınız ve abone olun.